Gel buraya. Çanta kimin bu abi?
Tamam getir getir hadi. Bırak hadi tamam. Bırak. Hadi.
Yer Edirne Otogarı arkadaşlar.
Kendini kendini görmüş herif.
Gel babacığım gel. Gel korkma gel. Gel.
Şeker veririz ona şimdi, şeker.
Gel babacığım gel.
Korkutmuşlar hayvanı orada ya. Dur açma açma. Dur dur dur. Dur dur. Suyunu koyalım ona, açma.
Katır kutur şeker ye.
Evet, çay şekeri verdik. Şekeri çok seviyor. Gayet de uslu bir hayvan. Artık içebileceğin kadar var.
Kamerayı da kaçırır ha.
Hiçbir şey yapmaz. Gel. Gel.
Tamam, korkma, korkma, korkma. Korkma, korkma.
Allah'tan bizim gibi insanların eline düştü de ne eziyet gördü ne bir şey gördü yani. Öyle değil mi Çınar? Yani başka bir yere gidebilirdi.
Aynen abi. Doğru.
Burada biz ona sahip çıkmasaydık otoban yoluna çıkabilirdi.
Hayatta kaldı.
Eşeğe de zarar gelebilirdi. Başka bir araç sahibine de zarar gelebilirdi yani. İyi oldu. Eşek bizden mesut, biz eşekten mesut. <laughs> Abi kardeş dostlarla geçiniyoruz öyle işte.
Abicim bu eşek bir gece bir anda ortaya çıktı. Biz gece nöbetindeydik. Buraya geldi bizim yanımıza işte e, durdu, kovaladık baştan ama gitmek istemedi. Burada takıldı. Ondan sonra ertesi sabah buradaki dubaları aldı. Biz kovaladık, zar zor ağzından aldık onu, yakaladık falan. Sonra arka tarafa geçmiş, bir müşterinin çantasını almış. Onu da zar zor yakaladılar. İşte e, bir takım videoları da var zaten bildiğiniz üzere. Böyle yani dört beş gündür burada takılıyor bu eşek yani. Hiçbir yere gitmiyor. Ya yaşanmamış zaten, bir bağırmaya başladı ilk sefer geldiğinde biz hepimiz e, ödümüz affedersiniz bir yerimize karıştı. E, çok acayip bir sesi var. Yani biz e- eskiden çocukken eşek sesini A I A I diyebilirdik ama bu daha acayip bir ses olarak şey yapıyor. Yani bu, bu buranın bir maskotu gibi bir şey oldu yani. Farklı, çok akıllı. Çok akıllı. Sevildiğini biliyor. Sevildiği yerden de gitmiyor. E al işte geliyor buraya, ekmek veriyoruz, su veriyoruz. Gidiyor dolaşıyor, yarım saat sonra yine geliyor. Öyle yani. İşte kovaladık, makara oldu bizim için. Güldük, eğlendik. Öyle. Abi benim gördüğüm dubayı aldı, last, lastiğiyle beraber götürüyordu. Zor aldık, sonra duba kaldı ağzında. Dubayı götürdü. Ha bir de çok ilginç bir olay var. Pardon, onu anlatmadım. Şimdi buraya gelen firmaların otobüsleri buraya çekiyor. E, şoför de açmış kapağı, bagaja koymuş yastığını, yatağını, yatıyor orada. Sabah karşı sen git eşek, şoförün altından yastığı çek. Adam şortlarla eşek kovalıyor, yastık ağzında. <laughs> Gidiyor, zar zor aldık yastığı ağzından şoför. <laughs> Adam bile şok oldu ya, bu nasıl bir eşektir diye böyle. Öyle yani. Bir de bu olay vardı.
Burada müşteri bekliyorduk. Bir baktık eşek çıka geldi. Aldık tabii, dolayısıyla baktık araçlar vurmasın diye. Tedbir amaçlı kenara bağladık. Dedik ki uzun yerden geliyor, acaba nereden geliyor? Suyunu falan verdik onun. Suyunu içirdik. Dolayısıyla burada biraz işte otlarla beslendi kendisi. Buraya bağladık. Gerekli mercileri aradık biz bununla ilgili. Edirne Belediyesi'ni aradık. Onlar bizi orman işletmeye yönlendirdiler. Orasını aradık. Geldiler oradan arkadaşlar. Cihazla bir kontrolünü yaptılar sahipli mi diye. Sahipsiz olduğunu anladılar.
Dolayısıyla yine bize kaldı burada eşek. Ondan sonrasında biz yine onun suyunu falan verdik burada. Sonra bizim maskotumuz oldu birdenbire. Nasıl oldu? E, dubaları alıp kaçmaya başlıyor. Onun şoförünün uyurken başından yastığını alıyor. Yastığını kaçıyor. Maskot oldu. Biz de sahiplendik onu. Şimdi bizimle beraber mutlu mesut yaşıyor. Ama sonrasında ne olacak bilmiyoruz tabii ki yani. Ya şimdi hayvan bu. Kendi doğasında, geninde var. Ee, farklı sesleri duyunca veya kendi cinsinin sesini açıyoruz bazen biz ona. Tabii kuduruyor eşek. <laughs> Başlıyor yani değişik değişik hareketler yapmaya. Yani kendi cinsini görmek istiyor. Belki kaçtığı yerde çobanı vardı, işte kuzuları vardı, inekleri vardı. Onlara alışık yani, köpekler vardı. Yani onların sesini duymak istiyor. Belki de tekrar onlarla birlikte olmak istiyor. E, biz bunu sahiplenecek insanlara yardımcı olabiliriz tabii ki. Yani şöyle, çünkü sahibi çıkmıyor, alan da çıkmıyor. Şu anda biz birlikteyiz eşek kardeşle yani. Tamam oldu. Tabii bunu yapmasındaki amaç üstüne bit bire binmesin diye. Yani kendini bir şekilde izole ediyor. Küllerle izole ediyor kendini.